Raytan oldu lan bizim.
South they brought you in. I've been making calls to DC on your behalf.
Senin adına DC'ye telefon etmiş.
We'll sort it out.
Nothing's sorted.
Of, telefona bak.
Grand jury meets in the morning.
Neyse.
I'm being charged.
Evet, of of, Matrix Taliban'a bak.
Like hell.
Neyse, bunlar yaşlı mı genç mi bilmiyorum.
I'll go to the Attorney General himself.
No, you won't.
Praytan oldu ya.
You'll go home and stop making noise.
Yolun ortasında Praytan oldu amına koyayım.
You stuck your neck out enough as it is.
Bilmiyorum ki abi.
I'm not leaving you.
Praytan olduysa valla.
You want to help?
Of.
You gotta survive.
Teyze birden yaşlandı bizim teyze.
Go back to D.C. Keep your head down and your ears open.
Bilmiyorum ki. Az önce güzeldi bu manita. Şimdi manita gitti bak.
I need someone there who has my back.
Mafiş oldu, bomba oldu bak. Ya şu Praytan olduysa var ya, bana da aynısı olmuş ya.
It's the only way.
Suçlu ilan edildik ya bir ara biz. Medya olarak. Abo Praytan oldu yolun ortasında.
And what are you gonna do?
Ah Prayta, ah Prayta.
I have no idea. But one thing's for sure.
Suç kanalında Pride ve Manita ile öpüştü ya.
Whoever's after me, not taking me down without a
Olsun Pride, olsun, olsun Pride. Başka zamana da bir köşede bir kaysaydı Manita'ya Pride bari. Matrix Pride. Suç kanalında suçlu Pride. Matrix her an karşınıza çıkabilir. 1,5 yani. Pride'ın gençliği. Ah Pride ah. Bunlar ne? Pride'ın damatları, çocukları. İşte suçlu olacaklarını biliyorlarmış bunlar. Değil mi? Suç kanalı ya bu. Bak suçlular hep böyle bak bu kanallara, bu televizyona çıkmıyoruz biz Arda abi. Suç kanalıyız biz. Suçlular hep Fox Crime'de. Domuz değil, domuz değil. Bırak, bırak domuz domuz. Bak, bak bunlar hep suçlu bak. MacGyver, MacGyver hep suçlu bunlar. Suç kanalı Fox Crime. Crime suç demek. Bir de Crime Investigation var ya. O da suç kanalı bak. Haber kanalları falan. Onlar hep suçlular da çıkıyor, herkes çıkıyor. Bir de normal pamuk şeker kanalları var. Onları bilmezsiniz siz. Mesela TRT1 var. Biliyorsunuz onlar TRT1. Hani Kanal D var, Star var. Pamuk şeker kanalları bunlar.
Cardinal.
Bir tane daha var. Bak bir tane de pamuk şeker kanalı. Bak unuttum onu ya.
20.30'da
Oğlum, götümüzden bir tane pamuk şeker kanalı mıydı? Yo. Pamuk şeker. Bir de TV var. Mesela pamuk şeker. En güzel pamuk şekerler. Hani TV da var. Dijitürk'e hiç bakma. Öyle futbol kanalı o. Dijitürk futbol işi o. Futbol. D Smart var. Hani D Smart'ta gari zenginlerin gari kendini şımarttığı var ya. Kendini şımart D Smart. Öyle bir kanal. Zengin işi yani. Bunların hepsini böyle bütün bu ekonomi var ya, küresel ekonomiyi.
Okyanusları yeniden boşaltıyoruz. En son teknolojiyi kullanarak okyanusların altında serliğini ortaya çıkarmak için suları çekiyoruz.
Ha, şu anda bütün İMKB'ye bildireceğim bu küresel ekonominin hepsini. Ha. Suları da çektiklerini de bildiriverdim. Hadi.
İmkansızın mümkün kılınmasına şahit olun.
Hadi. Hadi.
Sular yeni bölümleriyle çok yakında National Geographic'te.
Cansu Dere'ye de mi bildireyim? Hadi Cansu Dere su deresi. Hani Cansu Dere patroniçe ya bu. Cansu Dere. Dünyanın 4'te 3'ünü kaplayan dereler, sular.
İşte dünyanın bilmem kaçını kaplayan bilmem neler. Şirketler, mirketler. Aha. Hep şirket işi yani bu işler. Bunlar ben doğmadan önce şirket olmuşlar ama bazı şeyler yapamamış bunlar, tamam mı? Mesela neyi yapamamış mesela? Suç kanalı diye bir kanal icat edememişler.
Bize eğlence
Etmişler değil. Belki <laughs> suç kanalı etmiş, onu da etmişlerdir. Bir şeyler götlerinden uyduramamışlar. Mesela Tibu dediğimiz şeyi uyduramamışlar. Tibu.
Öyle şeyler gördüm ki.
Bunların götünden uyduramadığı bir kanal bu. Tibu mesela. Bunu uyduramamışlar. Onu da ben uydurmuşum. Onu da bildiriyorum İMKB'ye.
En fantastik
Bu Tibu'nun aylık geliri var ya, bu Tibu'nun aylık geliri. Ne kadar izlersen o kadar öde bu. Ne kadar izlersen o kadar. 1,5, 1,5, 1.6 megabit yetiyor bu Tibu'ya.
Göz açıp bu dünyanın
Ha, aylık. Ha, 1.5 megabit de değil. Megabit değil, megabit.
olduğu gibi
1.6 megabit. Ha, Tibu. Ha, internetin hızı o zaten. Yani internet TV dediğiniz şey o, Tibu. Evinize var ya 8 megabit bağlatın, 16 megabit bağlatın, 100 megabit bağlatın. Hatta bazıları abartıyor. Gigabit bağlatıyor. 10 gigabit bağlatanlar var. Metro Ethernet'ler var. Bilmem. DSL bağlatan var bak. Hani DSL'in hızı var ya. Ne bileyim ne DSL'in hızı. Bayağı hızlı o DSL. Hani ADSL. Aha. ADSL Plus'lar. Hani mesela ben bu eve geldiğimde 15 megabit kullanıyordum. Şimdi 8 megabit'e düşürdüm hızımı. Ha. Aylık 100 lira veriyorum canım.